35. Uluslararası Kültür Sanat Festivali başladı. Kortej geçişine farklı ülkelerden kültür elçileri katıldı. Sokaklar karnaval havasına büründü. Vatandaşlar gün boyu doyasıya eğlendi.
Kortej geçişi, halk oyunları ve birbirinden renkli gösteriler. Bursa İnegöl'de salgın nedeniyle ara verilen Uluslararası Kültür Sanat Festivali başladı. 35.si düzenlenen festivalde Meksika, Endonezya, Bulgaristan, Bosna Hersek ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi 10 ülkeden kültür elçileri yer aldı. Kortejde mehtaran eşliğinde marşlar çalındı. Dans toplulukları da İnegöl sokaklarını karnavala dönüştürdü. Renkli korteje İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, Kaymakam Eren Arslan ve binlerce vatandaş katıldı.
Uluslararası Kültür Sanat Festivallerini önemsiyoruz. Çünkü farklı kültürlerin tanınması, kardeş şehirlerimizin şehre davet edilmesi, beraberinde kültürlerin birbirini tanıması gibi farklı amaçları var. Tabii her şeyden önce bir ve beraber olmak ve şehrin tanıtımını yapabilmek adına da bu festivalleri de gerçekleştiriyoruz.
Daha sonra Açık Hava Gösteri Merkezi'nde halk dansları açılış galası gerçekleştirildi.
Oyunları çok sevdik. Ondan sonra insanların birbiriyle kaynaşması çok hoşumuza gitti.
Çadırlar bölgesinde vatandaşlara İnegöl mutfağı tanıtıldı.